Evet arkadaşlar, İzmir Tumed olarak değer verdiğimiz bir ablamız ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Ona Çamdibi'nden Paşa Collection'ın annesi Başak Hanım kendi imkanlarıyla bir şeyler ayarladı. Gecenin bu saati bize teslim etti. Biz ailemize getirdik. Bunları şimdi verdik. Sizler de elinizde fazlalık olan güzel eşyaları, kullanılmamış küçük gelenler varsa bizlere bir şekilde iletip derneğimize ulaştırırsanız bizler de bunları ihtiyacı olan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza götürüp teslim ederiz. İzmir Tumed olarak emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bugün bu evimizin tüpü de geldi Volkan Mısırlı arkadaşımızdan, sağ olsun. Buzdolabını ve eşyaları geçen hafta getirdik. Hepsini biliyorsunuz. Şu anda Allah'ın izniyle evin genel anlamda birçok ihtiyacı karşılandı. Çocukların ihtiyaçları karşılandı. Annenin ihtiyaçları karşılandı. Allah hepinizden razı olsun. İzmir Tumed ailesi olarak hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.